That's good.
Bir de böyle içine çekiyor ipne ya. Yine müthiş bir video ile birlikteyiz. Bu video mükemmel. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, enteresan lezzetli, ilk defa deneyeceğim bir video çekeceğiz. Dünyaca meşhur. Ya bunu söylersem çok da yalan yanlış olmaz. Çünkü neredeyse dünyaca meşhur bir lezzet karışımını deneyeceğiz. Ya zaten gördüğünüz üzere az çok daha anlaşılır olan, ben şu anda böyle çok kabaca yapsam da bunu birazdan daha da açacağız. Patates kızartması ve milkshake ya da dondurma, artık hangisini seçerseniz. Bu milkshake. Bu sundae. Bu da Be Cool. Bugünkü deneyeceğimiz şey milkshake'le ve dondurmayla patates kızartması yiyeceğiz. Hamburger ise bir gönderme yapmak için var. Belki birçoğunuzun bildiği Prison Break adında bir dizi var ve bu dizide geçiyor bu. Hatta eminim ki dünyaya bile, yani bu lezzet karışımı, bu enteresan lezzet karışımının meşhurlaşmasının en büyük sebebi, hatta ve hatta bence ilk çıkış noktası bu adam.
That's good.
Kendisi Bellick, Prison Break'te oynayan, önce şerefsiz, ondan sonra iyi olan bir karakter. Bu lezzet karışımını ilk bu sahnede gördük. Daha sonra bu lezzet bir yaygınlaştı. Dediler ki çok güzel oluyor milkshake'le patates kızartması ya da dondurmayla patates kızartmasını insanlar övmeye ve hatta belirli yerlerde artık bunun satışı bile yapılmaya başladı. Ben de bugün burada bunu deneyeceğim. Patates kızartması ve milkshake ya da dondurma ya da sundae, artık hangisi olursa. Bir de adam hamburgerin yanında bir de yiyor bunları. O yüzden hamburgerimiz de var. Tadını bozmadan şöyle bir zevk içinde büyük bir ısırık almak istiyorum. Ondan sonra video başlayacak.
Satılan yerlerde bayağı dondurmanın içine böyle onlarca patates kızartmasını koyuyorlar. Yani en azından internette gördüğüm kadarıyla biliyorum. Satan bir yer olsaydı bunu direkt gider satılan yerde yapardım bu videoyu. Yani amaç muhabbet bu işte. Dondurma ve patates kızartması. Ve doğruyu söylemek gerekirse çok da fena değil. Gerçekten. Hatta ben direkt sahneyi canlandırmak istiyorum. Demek gardiyandan çaldın ha? Benim muhbirim olursan sana yardımcı olabilirim.
That's good.
Hamburgerle olmuyor. Arkadaşlar hamburgerle olmuyor. Hamburgerle denemeyin.
So you like doing that too?
Dipping a fry in a shake? Hells yeah.
Mm.
Yani arkadaşlar eğer denemek isterseniz deneyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Belki de gerçekten seven çıkar. Yani ben de bayıldım, ulan ne lezzetliymiş. Bundan sonraki hayatımda patatesle milkshake'i bir daha bir araya bile getireceğimi zannetmiyorum. Ama kötü de bir şey değil yani. Eğlenmek için yapılabilir. Eğleniyor muyum? Evet. Yapmadım demem yani, anladın? İnsanlara ben patates kızartması ile milkshake yedim diyeceğim. Arkadaşlar duramıyorum, yemeden duramıyorum. Arkadaşlar eğer daha çok böyle video gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Gerçi beğenmeseniz bile ben böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Çünkü yemek yemeyi seviyorum. Enteresan lezzetleri denemeyi seviyorum. Hatta eğer bana önermek istediğiniz enteresan lezzetler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hatta enteresan lezzet geçmiş videolarıma da şuradan ya da şuradan olması lazım. Şuradan bakabilirsiniz. Doritos'la ekmek ya da çiğ köfteyle Nutella gibi çok daha kötü lezzetler denedim. O videoları da izleyebilirsiniz. Ve enteresan lezzet önermek isterseniz ben buradayım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin ve patatesle milkshake'i denemeyin.